Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slendrina The Cellar oynayacağız. En son altıma sıçtığım için oyunu oynayamamıştım. Oyun çok korkunç bir oyun. Bugün yanımda Arda ve Kaan var. Ama tek başıma oynayacağım. Arda başka bir bölümde olacak.
Çünkü tek kişilik oynanıyor bu oyun.
Şimdi sıçmaya hazır olun dostlarım. Şş, biraz sessiz ol. Kaan al sen oyna.
Ver.
Hayır git. Arkadaşlar ben bu oyunu daha önce oynamıştım, bitirmiştim. Oyun çok ama çok korkunç arkadaşlar.
Altımıza sıçıyoruz. Bir daha da sıçma duyuyorum. Sıç.
Alkan sen oyna, ben oynayamayacağım.
Ben oynayamam. Oynarım.
Hı, al oyna la.
Ver. Ananı çocuk oynuyor bak bizden.
Gitar da şuraya gideceksin. Bak şu kapıyı açacaksın, şu kapılardan. Şu soldakine git, soldakine git, sola git. Bismillah, bismillah, bismillah.
Efe senden 4 yaş Senden 3 yaş küçük.
Orada bir şey var. Orada bir şey var. Git, orada bir şey var. Git yanına.
Birisi gelirse Efe altıma sıçarım.
Arkadaşlar orada bir şey var. Bismillah. Ay. Arkadaşlar gene oynayamadık.
Ama ben sizden çok oynadım.
Sus la, ben de çok oynarım. Kaan oynayacak mı?
Ver oynayayım.
Sen buraya gidemedin ama. Ama.
Altımıza sıçtık arkadaşlar. Dişimizi çekiyoruz.
Ay.
İyi ki oynamadım anasını satayım.
Arkadaşlar birazcık Clash of Clans oynayalım.
Hadi devam edelim Efe.
Ben oynayamıyorum onu. Öldük Kaan, öldük. Canavar kafamızı kopardı.
Ama korkuyoruz ama gülüyoruz hadi.
Sus sus.
Korkuyoruz ama gülüyoruz Efe biraz.
Sus. Arkamı dönmeyi unuttum korkudan. Arkamı dönseydim ölmezdim. Ay arkadaşlar size köyümü göstereyim. Birazcık fazla ustayım da.
Bala bala.
Sus sus.
Ahmet Ahmet'in çarı.
Sus. Sus la. Artık benim çarım ama. O bana çarı ezik gibi verdi. Ben daha çok güzel yaptım. Sen gördün mü? Çok yükselttim. Ha, bu çarımı çok yükselttim. Aa, şunu alalım arkadaşlar şöyle. Hoppala. Hadi hoppala.
Efe hadi biraz oynayak.
Kaan öldük.
Ama bir daha oynayak.
Ben altıma sıçıyorum.
Ben oynuyorum. Adamsan oynarsın.
Oo, bana 30 kupa kazandırmış.
Lan.
Arkadaşlar
Ben Var.
durduruyorum. Durduruyorum burada videoyu. Evet arkadaşlar, bu oyun çok korkunçtu. Bugünlük bu kadar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda yorum atmayı unutmayın. Videomu paylaşmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.